Hoş geldin Amr. Kalk ayağa Amr.
Nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Aramızdan çıkıp işlerimizi bozan isyancılar, şimdi de burayı, senin ülkeni bozmak için geldi. Bunlar Hristiyan değil. Yeni bir din çıkardılar. Senden onları bize iade etmeni istiyoruz.
Hayır Amr. Benim korumam altına sığınan, ülkemi yurt edinen ve herkese rağmen beni seçen bu adamlarla konuşmadan ve adamların söylediklerinin doğru olup olmadığını öğrenmeden onları size teslim edemem.
Ey kral! Onlar Meryem oğlu İsa hakkında büyük bir yalan uyduruyor. Onları çağır ve İsa hakkında ne düşündüklerini sor. Mekke'yi karıştıran adamlar yakında burayı da karıştıracak.
Siz peygamberinizin önünde eğilmez misiniz?
Allah bize Resulünü gönderdi. O da Allah'tan başkasına secde etmemizi men etti. Biz Allah'tan başkasına secde etmeyiz.
Peki siz ülkeme neden geldiniz?
Biz cahiliyet üzerine olan bir millettik. Putlara tapar, akla gelebilecek her türlü kötü işi yapardık. Allah içimizden birini seçti ve onu bize elçi olarak gönderdi. O da bizi Allah'ın varlığına ve birliğine inanmaya, kendi elimizle yaptığımız putları ve taşları terk etmeye davet etti. Doğru sözlü olmayı, emanetleri yerine getirmeyi, akrabalık ve komşuluk haklarını gözetmeyi, kan dökmekten sakınmayı öğretti. Yetim malı yemekten, namuslu kadınları iftira etmekten bizi men etti. Bu yüzden kavmimiz bize düşman oldu. İşkence ve hakaret ettiler. Peygamberimiz de, siz Habeş ülkesine gidin. Oradaki hükümdarın yanında kimse zulme ve haksızlığa uğramaz dedi ve bizi buraya gönderdi. Allah daha önceleri de insanlara vahyetti. İbrahim, Nuh, Musa, İsa'ya. Şimdi de Muhammed'i seçti.
Bu isimleri nereden öğrendiniz?
Hepsi Kur'an'da geçmektedir.
Muhammed çobandı, bir yetimdi.
Ne çıkar, İsa da marangozdu. İsa ile Muhammed'in sözleri aynı lambadan çıkan ışık gibi.
Hayır, yalan söylüyorlar. Onlar İsa Allah'ın oğlu değildir der.
Kur'an İsa'nın doğuşunu nasıl anlatıyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Kitapta Meryem'i de an. Hani o ailesinden ayrılarak doğu tarafından bir yere çekilmişti. Meryem onlara karşı bir perde çekmişti. Derken biz ona Cebrail'i gönderdik de o kendisine tam bir insan şeklinde göründü. Meryem dedi ki, senden çok esirgiyici olan Allah'a sığınırım. Eğer Allah'tan sakınan kimseysen bana dokunma. Ruh, ben yalnızca sana tertemiz bir erkek çocuğu müjdelemek için gelen Rabbinin elçisiyim dedi. Meryem, bana bir insan eli değmediği, iffetsiz de olmadığım halde benim nasıl çocuğum olabilir dedi. Melek, öyledir. Rabbin buyurdu ki bu bana kolaydır. Çünkü biz onu insanlara bir delil ve kendimizden bir rahmet kılacağız dedi. Bu hüküm ve karara bağlanmış bir iştir. Allah çocuk edinmekten münezzehtir. Bir işe hükmettiği zaman ona sadece ol der ve o da hemen olur.
O Allah'ın Resulüdür. Allah'a yemin olsun ki eğer o ülkemde yaşamış olsaydı onun ayaklarını yıkar terliklerini taşırdım. Amr, hediyelerinizi alın ve gidin. Siz de ülkemde emniyet ve huzur içinde yaşayın.
Mekke'den haber var. Velid bin Muğire ile Ebu Uhayha Müslüman olmuş.
Eğer bunlar Müslüman olmuşlarsa herkes Müslüman olmuştur. Bu durumda da işkence ve hakaret yoktur. Mekke'ye dönelim. Hey Nadir!
Musab, Habeşistan'dan dönmüşsün.
Evet, Velid bin Muğire ile Ebu Uhayha'nın Müslüman oluşu haberi üzerine geldik.
Velid bin Muğire ile Ebu Uhayha mı? Yo, hayır. Asılsız bir haber size ulaşan. Onlar Müslüman olmadı.
Demek öyle.
Musab'ı gördüm bu sabah.
Habeşistan'dan dönmüş mü?
Evet. Bir görseydin. İhtişam ve servet içinde yüzen, her gün farklı ipek kıyafetler giyen Musab gitmiş, yerine sade görünümlü biri gelmiş. Ama yüzündeki ifade hiç değişmemiş. Ve her önüne gelene tebessüm ediyordu. Gözleri ışıl ışıldı. Görmeliydin.
Anne, Musab Mekke'ye dönmüş.
Hemen çağır gelsin Ebu Rum.
Çağır gelsin mi? Anne, o bizi ve babalarımızın dinini terk etti.
Onu görmek istiyorum. Tekrar konuşacağım. Sen çağır onu.
Peki anne.
Nasılsın Ebu Rum, İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Şükür iyiyim. Annem ne yapıyor? Ne haldedir?
Annem seni çağırıyor. Gelsin ve tekrar atalarının dinine dönsün diyor.
Ya Ebu Rum kardeşim, yerin ve göğün her ikisi arasındakilerin Rabbi olan Allah'a ve onun Resulü olan Muhammed'e iman etmişken, siz beni nasıl olur da taş parçalarına tapmaya davet edersiniz? Vallahi ben doğru yolu bulmuşken o dine bir daha dönmem. Allah'a şirk koşmam. Kur'an'a yüz çevirmem.
Ben de Müslüman olmak istiyorum Musab.
Gel Ebu Rum, Resulullah'ın yanına gidelim.
Ya Resulallah, Allah'a ve Resulüne itaat edeceğimize söz verdik. Medine'ye dönerken bizimle birini gönder ki halka Allah'ın kitabını okusun. Böylece dini daha güzel anlamış oluruz.
Allah Resulü Medine'ye Musab'ın gitmesini istedi. Musab, Medine'de Kur'an okuyacak, Allah Resulü'nün sünnetini öğretecek, namazlara imamlık yapacak ve İslam'ı yayacaktır.
Şüphe yoktur ki hamd Allah'a mahsustur. Ona hamd eder, ondan yardım dilerim. Allah'ın rahmeti, bereketi sizin ve peygamberin üzerine olsun. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse kemale erip olgunlaşmış, kim onlara asi olursa yoldan çıkmış, nefsine zulüm etmiş ve derin bir sapkınlığa düşmüştür. Allah'a kulluk etmekte kusur etmeyin. Allah kitabını size öğretmiş ve yolunu size göstermiştir ki, doğruluktan ayrılmayanlarla yalancılar belli olsun. Dünya hayatında iyilik edin ki, ahiret hayatında azaptan korunmuş olasınız. Zira Allah cenneti kendisine itaat edenlere, cehennemi kendisine karşı gelenlere vaat etmiştir. Allah, ey iman etmiş olanlar, kendinizi ve çoluk çocuğunuzu cehennem ateşinden koruyun buyurmuştur. Öyleyse Allah'ı çok anın ve ölümden sonrası için çalışın. Ona şirk koşmayın.
Useyd, bizim topraklarımıza zayıflarımızı kandırmak için gelen şu adama git. Onları buradan çıkar ve bizim topraklarımıza girmeyi onlara yasakla.
Allah'tan hakkıyla korkun. Bütün kuvvet ve kudret Allah'ındır.
Sizi buraya zayıflarımızı kandırmaya getiren sebep nedir? Eğer hayatta kalmak istiyorsanız buradan gidin.
Neden biraz durup söylediklerimi dinlemiyorsunuz? Dinledikten sonra hoşunuza giderse kabul eder, gitmezse etmezsiniz.